Sayın Divan Başkanımız da inşallah kısa sürede bitirecekler. Bildiğiniz gibi iki bin on dokuzda başlayan, iki bin yirmide ve iki bin yirmi birde devam eden Covid denen hastalığın en büyük etkisi esnaf ve sanatkara oldu. Bunların mümkün olduğu kadar biz de bölge birliğimizde, odalar birliğimizde tüm esnaf teşkilatları e, başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere yetkililere bildirdik. Bildirmeye de devam ediyoruz. Bizim esnaf ve sanatkarımız iş adamı gibi değil, sanayici iş adamı gibi değil. Küçük sermayelerle hayatını idame ettirmeye çalışan, sigortalı ya da sigortasız yanında gizli istihdam eden bir kesimiz biz. Dolayısıyla bu ülkenin de omurgasıyız. Esnaf ve sanatkarsız olmayacağını bütün siyasiler biliyor. Dolayısıyla bu kesimin sıkıntılarını anlatmakla sizlerin seçtiği bizler vasıtasıyla yetkililere bildirmek. Bunları da zaman zaman bildirip bildirmeye de devam ediyoruz. Dolayısıyla bu etkiler gitmiş bitmiş falan değil. Bizim tahminimiz, evet açıldı, bir Temmuz itibariyle açıldı ama e, en az bir iki sene bunun sıkıntısının devam edeceğini tahmin ediyoruz. Bu vesileyle esnaf ve sanatkarın çok fazla daha hasar görmeden hükümetten neler yapması gerektiğinde başta Genel Başkan e, onun vasıtasıyla da iletiliyor. Demin Sayın Bölge Birliği Başkanım söylediler. Burada biz başta Sayın Cumhurbaşkanımıza ve hükümetimize esnaf ve sanatkara yapmış olduğu destekten dolayı başta şükrediyorum, şükranlarımı sunuyorum. Sebebi şu, kredileri ilk önce bu pandemi başladığında üç ay faizsiz olarak komple krediler ötelendi. Daha sonra ikinci öte, erteleme altı ay ötelendi. Ondan sonra bir altı ay daha ötelendi. Yaklaşık on beş ay e, siz istemediğiniz müddetçe kredi taksitlendirmeleri ödenmedi. Dolayısıyla burada fazla sıkıntı yok. Bundan dolayı baştan hükümetimize teşekkür ettim.